Evet, gelelim bu arka plan ayarlarına. Arkadaşlar sağa tıklıyorum. Ayarlara giriyorum. Burada temel at, kenarlar var. Şu bak fitil yeşil, kırmızı değiştirilebilir. Hassasiyet, bunlar hiç ellemeyelim. Bunlar burada kalsın. Durum ön- önceki kapanış çubuğunu göster diyor. Bunlara da gerek yok arkadaşlar. Durum çizgisinde logo şurada. İşte başlık. Bunları kaldırabilirsiniz. Ayrıca son gün değişimleri. Arka planı kaldırabilirsiniz. Ölçek ve çizgilerde şu şurası daima görünür. Şu para birimi olsun. Fiyat, yani bunları çok ellemenize gerek yok. Semboller, değer, çizgi. Çizgi olmasa da olur mesela. Şurada ölçeğe göre fiyat yüzdelik değişimleri diyor. Ölçeğe göre daha mantıklı. Yani göz adı yazsa da olur, yazmasa da olur. Bunları kurcalayabilirsiniz. Arkadaşlar Canvas diyor. Canvas'ta ben arka planı genelde gradyan ve böyle şu tarz bir şey yapıyorum. Bu benim şeyim. Yani siyah da olabilir ama siyah kötü oldu. Genelde ben şurayı da işte bir tık daha koyu da olabilir. Şu. Bu şekilde kılavuz çizgileri hiçbir en güzeli. Bu çok önemli. Kılavuz çizgileri hiçbiri olsun ya. Filigrama gerek yok zaten. Yani bu daha temiz görünüyor. Kılavuz çizgileri olmadan. Bunu muhakkak kılavuz çizgilerini hiçbiri yapın. Bunlara da çok bir gerek yok ya bence. İşlemlerde bunlar da sizin bilmenize gerek yok. Buralarda geçtim ama şura çok önemli. Kılavuz çizgileri yapın. Ben beyaza sarı yapıyorum. Genelde ben böyle alıştığım için büyük ihtimal. Bunu biraz daha koyu yapabiliriz, açık yapabiliriz gibi. Tamam diyorum. Evet arkadaşlar, şurada göstergeler var yukarı kısımda. Ee, göstergelerde de şöyle bir durum var. Şurada mesela diyelim ki göreceli güç endeksi R S I diyorum. Tıkladım.
Aşağı oluştu. Çift tıklayınca R S I geliyor. Çift tıklayınca kapanıyor. Mesela aşağı R S I oluştu. Göreceli güç endeksi. Şöyle R S I'nin de ileride tanımını anlatacağım ama şurada şuradan eklediğinizi bilin. Ee, sonrasında ne eklenebilir? İşte